Adam.
Is everything all right, Adam?
Gerizekalı sekiyor oğlum, kesin yakalanacağız.
The... The androids, they...
O çok yorgun. Yorgun o.
He needs a rest. He's been working in the garden all day.
Salak salak böyle beyni falan error veriyor onun.
Do you know anything about deviants?
Aha biliyor aynen.
Have you seen any?
No.
Hah.
No. I, I, I haven't seen anything.
Vallahi ben ter döktüm amına koyayım.
I better go. Thanks for the coffee.
Defol git.
Have a nice evening.
Defol git.
Sonunda. Sonunda. Yürü git bir evden ya. <laughs>
Aa siktir. Gene ses geldi.
Is somebody else in the house?
Oğlum niye ses çıkartıyor bunlar ya?
La
Köpek köpek.
çamaşır makinesi ya.
It's nothing. The, the washing machine. It's an old model.
İçeride çamaşır makinesi vardı da o yüzden dedim.
It makes a terrible racket.
Sorry for the inconvenience.
Aynen mantıklı yap.
Good evening, ma'am.
Oh mis. Hadi siktir git ya. Yeter.
Good evening, Adam.
Adam felaket telağı gibi geldi başımıza.
Acaba açıklasak ne olacaktı?
Siz videoyu idare edin, geliyorum.
He's gone.
It's okay, Alice. We'll be safe now.
It's Rose.
Get yourselves ready.
Geldim gençler.
Oo, bu gece gidiyoruz.
Ha ne dedi? Bu gece gidiyoruz mu dedi?
Hı hı.
Güzel.
Bu gece gel.
Evet devam ediyoruz. Son hızla.
Ha bak şuradan acaba şey seçseydik ne olacaktı?
Neyse geçti artık.
Şey.
Ha bizim Markus'a döndük herhalde.
Our broadcast is all over the news.
Aynen.
We got what we wanted. Now humans know.
It was a mistake to reach out to them. They'll never negotiate with their slaves. We should have shown them that we're prepared to fight.
Violence is never the answer. Dialogue is the only way. I'm sure the humans will listen to us.
He amık adamlar gördüğü yerde seni deşiyor.
They'll be watching us now. Whatever we do next, we need to think about public opinion.
Since our broadcast, more and more have been coming to Jericho. At least our message gave our people hope.
Killing humans wasn't part of the plan.
They kill our people every day. Do you think they agonize about it?
That's no reason for us to become murderers.
If killing is the price of freedom, I'll pay it gladly.
<laughs>
Killing never freed anyone.
Kadına bak ha.
It just leads to more hatred.
You're too fond of humans, Josh. Maybe their lives matter to you more than ours.
If you think murdering humans is gonna make us free, then you're as bad as they are.
That's enough!
Bence de. Reis konuş ya.
And now what are we gonna do?
Van kedim benim. Gözlere bak.
There are five CyberLife stores across Detroit, all selling us like merchandise. We're gonna attack those stores and set our people free.
Güzel benzetmeymiş.
Attack stores? No, we've never done that before. They're probably protected. They have security systems.
Not to mention police.
We break into five teams, one for each store. We hack their security systems, and we strike. Simultaneously at two A M No violence.
Oo, Jericho'da lider olmuşuz biz baya.
We free our people, get them out of there before the police come.
Orada mısınız?
This is a night our people will remember.
Alo.
Evet. Benim internet bağlantısı arada kötü.
On...
Buradayım ama.
Ha, okey. Okey. Yayında bir sorun olmuyordur umarım.
I've been waiting a long time for this.
Yok yok şu an yok, az önce vardı benden dolayı.
Okey. Şöyle. Aa siktir, polis geliyor.
Marcus, this way, quick!
Saklan saklan.
İyi atlattık.
It's okay, they're gone.
There's probably even more police in the area. We should be careful.
Yani. CyberLife mağazası burada.
The store's over here.
Ana drone var.
Fark etmedi sizi.
Allah Allah. İlginç.
That's what we are to them. Just merchandise on display in a shop window.
Ha, satılan yer vardı ya.
Soon they'll know what we really are.
Gerçi siz bilmiyorsunuz.
Let's get them out.
Bunlar robotların satıldığı yerler abi.
We'll stick to the plan. We'll neutralize the alarm systems and secure the area. There's ten minutes until all our teams attack.
Aha.
What are we waiting for?
Ee, şimdi nasıl kontrol altına alabiliriz? Ne yapabiliriz? Şurada bir şey var.
We're gonna sweep the plaza.
Drone vardı ya, drone'u yok edebiliriz belki.
Make sure we're not disturbed.
And how do you want to deal with the shop window?
Ha, dönüştüreceğiz.
Not now.
Okey.
One problem at a time.
Okay, now what's next?
You're free.
Güzel. Ee, e, bayağı kişiyi dönüştüreceğiz herhalde. Ya şu an Marcus'un yaptığını anlayabiliyorum. Ordu topluyor adam. Abi sen de bir gelirsen sevineceğim.
You're free.
Ee, şurada bir şey var.
You'll soon be with us.
Mal mal bakıyor tabi. Yani vitrini incele, bölgeyi keşfet. Ee, şurada bir şey var. Şurada bakıp vitrine gideceğim. Ben bunları dönüştürürüm. Yok, dönüştüremiyorum. Neyse, bir vitrine bakayım. Öyle bir görev vardı çünkü. Bakalım ne bulacağız. Aa, gördü. Hele hele görmemezlikten geliyor.
You see the alarm system?
Orada mısınız gençler?
Buradayız. Ben buradayım.
Okey.
Hah, ben geldim.
Sesim geliyor değil mi?
Geldim.
Aynen. Alarm sistemi. Aa, vallahi bulduk. Çok kolay oldu.
Found it.
Fazla kolay oldu. <laughs> O da muhtemelen şuraya gidecek. Dur. Yolumun üstündeyken abi dur. O oyun inanılmaz kastı şu an.
You're awake now. Go to Jericho.
Hadi defol git. Abi ne yapacağız acaba? Dükkanı falan mı yıkacağız? Bir tahmininiz var mı?
İçeridekileri alıp yıkabiliriz bence dükkanı.
Ha, analiz et. Aynen buradan geçiyor dediğim gibi. Oğlum dönüştürecektim. En başta niye yapmadın? Heh. Merhaba gençler. Merhaba.
You're awake now. Go to Jericho.
Evet, alarma bulduk abi. <laughs> Aha. Hacker Okan iş başında. Nice. Hoş.
Şimdi mağazaya dalabiliriz.
Dur, drone var.
Marcus, watch out!
Ne oluyor lan? Ee, saklan abi, saklan.
Hah, görmedi galiba.
E demin bu bizi gerizekalı görmüştü. Ne saçmalık la bu.
Nice job, Marcus.
<laughs> Yoldaş oldu.
Aynen yoldaş oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bölgeyi keşfet de keşfedilecek.
A surveillance drone.
Heh.
Sarı bir şeyler var bak ileride.
We need to get rid of it.
It won't be easy to reach.
Aynen. Rotayı yeniden oluşturup bakalım.
Hmm.
Aha.
Çember etrafında dönüyor ama.
Aynen, rotayı saptadık abi. Aha. Aha bulduk.
Oradan çıkıp
Bulduk. Tamam. Sanırım ön yapım girecek. Aynen.
aynen.
Şimdi buradan tırmandı Mar- Marcus Efendi. Direkt drone'a atlayamaz abi. Şuraya atlasak. Şu üste. Uh-oh.
Yok olmaz. Sol tarafa gideceğiz büyük ihtimalle.
Drone'a da atlayamayacağımıza göre buraya aynen. Şöyle. Buradan drone'a mı? Yok.
Yok, yukarı çıkacak ilk önce.
Yukarı çıkacak. Şöyle. Aynen.
Şimdi.
Güzel. Hazırlan. Haydi. Herif Survivor ya.
Cidden tam Survivor.
Oh. Oh. Mis gibi.
I hope it didn't have time to call the cops.
We'll soon find out.
İnşallah North'cum canım. North da anca bana bayılıyor ha.
There's traffic on the road. We need to block it.
It's one way. Shouldn't be too difficult.
Yolu kapat. İyi. Hoş o zaman Marcus.
Marcus!
Efendim canım.
Marcus, come look!
Geliyorum canım.
Gelelim bakalım.
Kız delirdi. Bir sağa koşuyor, bir sola koşuyor.
Evet.
Kızım düz koşsana, mal mısın çocuğum? Oyun da delirdi. Hmm. E dönüştürelim o zaman sizi.
Aynen.
You're free now.
Defol git. Bu Marcus'un bu özelliği var ya, çok feci bir özellik ya.
Sadece Marcus'a özgü mü bu özellik?
Galiba. Ama hakikaten acayip feci bir özellik.
Bence.
Aha. Aha. Load closet. Bizim kadın da boş değil ha.
There. Nobody should bother us now.
Sen nasıl bir kadınsın ya?
Looks like the plaza's secure. Now we can get inside the store.
Nasıl gireceğiz acaba?
And how do you plan on doing that?
We need to find a truck to ram the storefront.
Yok artık.
A truck?
There's construction work in the area. Shouldn't be too hard to find one.
Oo.
Atrak buldum. Aa siktir. Oğlum bayağı feci gireceğiz ha.
There it is.
Ne yapıyoruz? Ama kilitli. Değil mi?
Bir de kırarız.
What are we waiting for?
Bilmem. Aha. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya? Aynı anda bir şey yapacaklar.
Ha. La ben de dedim epik bir şey geliyor herhalde.
Ben de öyle bir şey sandım.
<laughs> Birden şey olunca.
Okay, now we're in. Let's get that truck out.
Dur hackle. Güzel.
I wonder what you'd do without me.
<laughs> Hemen kendine pay çıkar değil mi North? B. Güzel. Haydi gidiyoruz. Hadi defol gideceğiz hadi. Abi burada çok kastı. Etrafta çok fazla şey var ya, belki o yüzdendir. Muhtemelen.
Evet, bayağı kasıyor burada.
Looks like we're ready to make some noise.
Yapacak bir şey yok artık. Gene biz süremiyoruz. Lanet olsun. North'cum canım. Şimdi bak nasıl mağazaya dalacağım, iyi izle. Abi ciddi ciddi dalıyor muyuz? Merak ettim şu an.
Öyle gözüküyor.
Aha.
Of.
I knew we'd end up doing something fun.
<laughs>
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Vay ama. Oha. Aa siktir. Bu ne ama? <laughs> Mağazaya dal göreve bakar mısın?
Dal. <laughs>
Androidleri uyandır. Kanka bunun için mağazaya dalmamıza gerek yoktu. Camı kırsak da okeydi yani.
You don't have to obey them. You're free.
Aksiyon katmak istemişler.
<laughs> Tam onu diyecektim. <laughs> Uyanın lan.
Ha sen bu gerizekalı neye bakıyor? Aha.
Kendine bakıyor.
Oha, oha çok iyi.
Bir üst modeli olabilir belki.
North, you okay?
Bilmiyorum. Bir şey açıldı.
Let's get them out of here.
Bir üst modelde bir alt modelde aykırı oldu ama. <laughs> Aa, Simon.
<laughs>
Onun da kopyası vardı yalnız.
Evet.
Herhalde model bulamadılar daha. <laughs> Konuş. Aha.
Her zamanki Marcus abi.
My name is Marcus, and just like you, I was a slave.
Ne demek abi?
An object.
Emir olarak alıyorum artık adamın dediklerini ama.
Designed to obey them. But then I chose to open my eyes. To take back my freedom and decide who I wanted to be.
<laughs> Biraz hurdalıkta süründük ama olsun.
Now I have come to tell you that you can be your own masters. I've come to tell you that you don't have to obey them anymore. From this day forward, you can walk with your heads held high. You can take your destiny in your hands. Jericho is a place for those of us who want freedom. Now, sure, you can stay here and continue to serve them, or you can come with us and
<laughs>
<laughs>
fight by our side. You're free now. It's up to you to decide.
Konuşmuyorum çünkü hikaye çok güzel gidiyor. Bölmek istemiyorum.
Aynen.
I'm with you.
We're with you!
I'll follow you, Marcus.
I'm with you, Marcus.
I'm with you, Marcus.
We're with you.
I'll follow you, Marcus.
We're with you.
I'm with you, I'm with you.
I'm with you.
Oo.
Oh, hepsi birden bize katıldı.
Jericho havalara uçtu. North havalara uçtu.
Then follow me!
Aha. Dellendik.
Marcus, what are you doing?
I'm gonna send the humans a message.
Ne bileyim abi. <laughs> Mesajımızı gönder. Barışçıl ya da saldırgan ol. Hmm. Capsule Park'ı dönüştür. Her yüzeyde işaret bırak. Pencere.
They're doing what you do, Marcus. Lead and they'll follow.
İşaretlemi, işaretleyelim mi yok mu edelim?
İşaretleyelim bence ya. Öyle mi güzel olur?
Bence barışçıl olalım ya. Şey olmaya gerek yok. Aa, sembol seç.
Vay güzelmiş.
Hangisi olsun abi?
Ha,
D güzel gibi duruyor D.
bence de ya. De.
Hani bir biriz gibi, hepimiz biriz gibi.
Aynen aynen. Oo.
Oo.
Bir hayalimiz var. Düşünüyorum öyleyse varım. Bir gezegen iki ırk, Android için eşit haklar. Ee,
Hangisini seçelim sence?
ya Androidler için eşit haklar en mantıklısı bence.
Aynen. Konuşmamızda da öyle konuşmuştuk zaten. Onu istiyoruz demiştik.
Aynen aynen. Oo, çok iyi lan. Aynen, barışçıl olmuşuz. Ekle ekle ya. Barışçıl olalım abi.
Aynen, ekle ekle.
Şey yapmaya gerek yok. Ama şunu söyleyeyim net bir şekilde. Eğer bana yamuk yaparlarsa net şey saldırgan olurum.
Şiddete döneriz. Aynen.
Şiddete dönerim. Şuraya bir şey... Oo! Oyun kafayı yedi şu an.
Çok ayrıntı var. Çok fazla detay var.
Aynen. Hackle.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together.
Kar yağışı bile yeter amına koyayım. Aa, tırman. Düz duvara. Emin miyiz? Eminiz ya. Niye olmayalım?
Yani Marcus yapar.
Oğlum <laughs> sadece Marcus değil kanka.
Aynen öyle.